Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın diyoruz ama bazıları için günümüz günaydın olmayacak. 2021 raporları. Küçük çocuklara tacizle başladık. 2021 yılında 44.880 çocuğa istismar yapılmış. 26.324 gence de gene cinsel saldırıda bulunmuş. Yani reşit olmayan diyorlar. Yani reşit olmayan benim gözümde aynıdır. Yani bakarsanız 44 bine 26 bini topladığınız zaman 70 binin biraz üzerinde çocuğa, 18 yaşın altındakine. Ama çocuğu ayırmak belki biraz daha iyi ama yani küçüklere sapıklık yapılmış. Bir sene içerisinde. Yani onun dışında normal 30 binin üzerinde cinsel saldırı var. 30 binin üzerinde taciz var. Yani o tür rakamlar donuyor ortalıkta 2021 yılında. Ama çocuklara saldırı var. Bu kadar Müslümanlığı, Hazreti Muhammed'i ön plana çıkaran bir ülkemiz var. Dünyada en fazla camiye sahip ülkemiz var. Ama çocuk sapıklarında geçtikçe arttığı bir ülkemiz oldu. Ne olur. Diyanet İşlerinden rica edelim, hocalarımızdan rica edelim. Bu konularda biraz konuşsunlar. Sadece onlar değil, bizler de. Ama onların konuşması çok etkili olacak. Lütfen yapmayın bunu. Hepimizin bir gün çocuğu olacak. Hepimiz bir gün çocuktuk. Ve hepimizin belki bir çocuğu var. Yapmayın. Günah deyin, suç deyin, ne derseniz deyin. Ama bu sapıklığa bir son vermenin ve son verebilmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hep birlikte. Gerçekten rakamlar çok acı. Kahvenin hiçbir tadını alamıyorsunuz. Hayatın zevkini alamazsınız. Zindan olmasın gencecik insanların hayatları. Neşeli günler dilerim efendim.